Evet arkadaşlar. Mulberry Carp Time olarak
Bir gecelik avımız.
bir gecelik avımızda <clears throat> şu güzel pullumuz bizi ziyaret etti. Şimdi balığımızı tekrar ait olmuş olduğu yere geri iade edeceğiz. Ee, yakala bırak diyoruz. <clears throat> Doğaya can kat diyoruz.
Ha böyle iyi abi.
Ali arkadaşım giremediği için kamerayı ben bir alacağım. Arkadaşlar.
Buyur abi.
Evet arkadaşlar. Güzel balığımız burada.
Daha iyisi sizlerle olsun.
Herkese bol şans. Rast geliyor. Bırak kanka kendi kendine gider o. Alıştığı zaman.
Zaten bekletmedik fazla. Gece tuttuk. Sabahleyin.
Evet arkadaşlar.
Abin gelsin.
Güle güle tekrar gel. Evet arkadaşlar. Mulberry Carp Time olarak herkese rast gelsin diyoruz.